Dedi. Ben dedi işte filanca teyzenim dedi. İki çocuğum bir damadım var dedi. Çocuğun birisi kız olan kardeşimiz. Cerrahpaşa tıp mezunu. Diğer oğlanı böyle atom mühendisi gibi bir şey. Bir de damadı o da aynı şekilde böyle. Dedi ki iki çocuğum damadım da küçüklükten beri dedi bu Risale-i Nur'ları tanıyor dedi. Çocukluktan medreseye gitmişler. Çocukluktan. Damadım da aynı çocukluktan medresede dedi. Bir ara dedi ya bu benim çocuklar şu dünyayı bir eline alsın da zaten medrese kültürleri var sonra yine medresede devam ederler dedim dedi. Şu an üçü de ateist dedi. Şaka gibi ha. Umre'ye geliyorum diye bana etmedikleri lanet kalmadı dedi. Ama titriyor. Bak göz, ben gözünü göremedim. Şu gözlüğün buharından gözünü göremedim. Asıl olay şurada. O abla teyzemiz Risale-i Nur'ları da biliyor. Ben dedi nerede hata yapıp şefkat tokadı yediğimi biliyorum dedi. O Risale-i Nur'daki yeri söyledi. Diyor ki orada çocukları paşa olsun diye hafız mekteplerinden alır, Frengi Avrupa mekteplerine gönderir. Ben işte bu cümleye muhalif hareket ettim. Onun tokadını yedim. Üçü de şimdi ateist dedi. Üçü de.